Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizimiz tüm heyecanıyla yoluna devam ediyor. Melih Hançer'i fazla acı çekmesini istemiyor. Beyza Hançer'i takip ediyor, kolay kolay rahat bırakmaz. Ama Cihan'ın da planlarından habersiz. Cihan Beyza'nın her dediğini tamam diyor. Bu da Beyza'nın sonunu getirmek için Cihan'ın çabasıdır. Beyza konağa geldi ve hava atıyor. Sinem bu duruma üzülüyor çünkü Beyza ile Cihan bir arada olması Sinem ve Melih'te birlikte olmasını uzamasına neden olacak. Melih Beyza'nın Hançer'e zarar vermesinden korkuyor, o yüzden Sinem'i de Cihan'a gerçekleri söylemesine izin vermiyor. Önümüzdeki bölümde Sıla Metin'i hastaneden kaçıracak ve konağa getirme hareketlerine başlayacak. Ama bu biraz zaman alacak. Cihan ise Hançer'den bir müddet uzak durmaya çalışacak. Böyle yaparak Beyza'nın güvenini de kazanmaya, delilleri elde ederek Beyza'dan Cihan Gurur'un velayetini almak isteyecek. Sıla Füsun doktorun Beyza'yla alakası olduğunu ortaya çıkarmasıyla Cihan'ın da gözlerini açılmasına neden oldu. Cihan'ın Beyza'ya karşı davranışları Hançer'i şimdi üzse de bu çaba Hançer'le bir araya gelmeleri için çabalamasıdır. Hançer ve Cihan bir arada mutlu olsun istiyorsanız Melih'in de önce çabaları mükafatsız kalmasını istemiyorsanız videomuzu beğenin ve yorumlar kısmında bolca mavi boncuk, kırmızı kalp göndererek fikirlerinizi belli etmeyi unutmayın. Ayrıca analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.